Doktorların hastalık diye anlattığı şeylerin neredeyse tamamı aslında gıda zehirlenmesi, gıda yetersizliği, kötü beslenmeden kaynaklanan durumlar bunlar. Hastalık başka bir şey. Ve vücudun potansiyeli çok yüksektir aslında. Fakat bu potansiyeli düşürmeye çalışan orada bir iblis var ya, onu öyle anlamanız lazım. Yani bu çünkü çok eski bir savaş. İnsanlık var olduğundan beri süren bir savaş var. İnsanlığı köleleştirmeye çalışan bir varlıklar var. Yani bunu böyle anlamanız lazım. Ve bütün sistemi bunlar kurmuş. Yani para dediğiniz şey mesela bu sistemin, yani şeytan icadıdır para. Dolayısıyla yani nereden niye buraya geldik falan diyorsunuz ya, bu otoritenin size bugüne kadar doğru hiçbir şey söylemediğini ben garantisini veririm.